Buğday üreticisi perişan. Türkiye'nin güney illerinde Mayıs'ın son haftasına gelinen şu günlerde buğday hasatı tamamlandı, tamamlanmak üzere. Ancak ortada Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından ya da AKP iktidarı tarafından henüz buğday fiyatıyla, taban fiyatıyla ilgili henüz bir açıklama maalesef bulunmamaktadır. Bu da üreticilerimizi, buğday üreticilerimizi çok büyük bir sıkıntı içerisinde bırakmıştır ve şu anda buğday üreticileri perişan haldedir. Ne yapacaklarını bilmemektedirler. AKP iktidarı 2024 yılındaki 1 kilogram buğdayını derhal acilen en az 15 TL bölü kilogram olarak açıklaması gerekmektedir. 11 liraya maliyeti olan buğdayın fiyatını 15 TL'ye bir an önce açıklaması ve üreticinin yapmış olduğu emeklerinden dolayı bu ürününü karlı bir şekilde satması gerekmektedir. Aksi takdirde buğday üreticisi hızlı bir şekilde tarımdan ve buğday ekmekten uzaklaşacaktır. Tıpkı 2002 yılında iş başına gelen AKP iktidarı o günkü ÇKS kayıtlarına göre 2 milyon 800 bin çiftçi varken bugün 2 milyon 100 bine düşmüştür. Yani 700 bin çiftçi tarımdan kopartılmıştır. Neden? Bu yanlış politikaların sonucunda çiftçi hızla tarımdan uzaklaşıyor. Yine AKP iktidara geldiğinde çiftçinin kamuya, özel bankalara, özel sektöre olan borcu 2,5 milyar TL'deydi. Bugün gelinen rakam 750 milyar 800 milyar TL sınırına dayanmıştır. Çiftçi artık adeta borç batağına saplanmıştır. Bugün üreten ürettiğinden kazanamaz durumda, tüketen de tükettiği malları pahalı tüketir hale gelmiştir. İşte iktidar maalesef ithalat sevdalısı yüzünden bugün hem üreticiyi hem tüketiciyi mağdur etmiştir. 22 yıllık AKP iktidarı döneminde 85 milyon tonun üzerinde buğday ithalatı yapılmıştır. Kendi üreticimizin cebine girmesi gereken 25 milyar dolar para başka üreticilerin ülkelerindeki çiftçilerin cebine girmiştir. Ve her yıl hemen hemen 10 milyon tona yakın buğday ithalat yapar seviyelere kadar gelmişlerdir. Buradan AKP iktidarına sesleniyorum. Üreticilerimizin binbir emekle üretmiş olduğu ve özellikle tüm girdilerin ilaçtan tohuma, mazottan gübreye, elektriğe, enerjiye varıncaya kadar %100'ün üzerinde zamlanmış olan bir girdinin karşısında geçtiğimiz yıllarda 8.25 TL ofisin vermiş olduğu fiyat ve artı 1 lira primle birlikte Enflasyon oranını da koyduğumuzda minimum 15 TL fiyatı derhal acilen açıklamalıdırlar. Çiftçi şu anda çok ne yapacağını bilmez durumdadır. Bir dokun bin ah çift ah işit çiftçimizi bir an önce rahatlatın, üreticiyi destekleyin, tüketiciyi desteklemiş olursunuz.